Sayın Başkanım, sevgili hayvansever dostlarım, saygıdeğer misafirler. Öncelikle bizleri kırmayıp organizasyona yalnız bırakmadığınız için <clears throat> çok affedersiniz. Atakent Hayvanseverler Grubu adına hepinize teşekkür ediyorum. İstanbul Barosu Hayvan Hakları Komisyon Başkanı Avukat Hülya Yalçın sunumuyla gerçekleşecek olan beş bin yüz doksan dokuz Hayvanları Koruma Kanunu Dünü, Bugünü ve Yarını adlı konferansımıza hoş geldiniz. Şimdi huzurlarınıza açılış konuşmasını yapmak üzere İstanbul'un en çalışkan muhtarını davet ediyorum. Sayın Halime Totkanlı.
Tabii ben her zamanki gibi böyle çok heyecanlanıyorum sizlerin karşısına çıkınca. Bunu itiraf ediyorum. Ee, Sayın Belediye Başkan Yardımcımız Sibel Hanım, e, Sayın Avukat Hülya Hanım, hoş geldiniz diyorum sizlere. Yüreğinde merhamet, vicdan olan güzel insanlar hoş geldiniz. Sevgilerimi sunuyorum hepinize. Yaşadığımız dünya sadece insanların değil, tüm canlılarındır. Doğanın dengesi tüm canlılarla beraberken dengelenir. Hayvanların yaşadığı alanları paralarımızla satın alıyoruz. Onların yaşam alanlarını yok edip bir de burada yaşayamazsın deme hakkını bencilce kendimizde bulabiliyoruz. Bu gerçekten çok üzücü. Belediyemizle e, başlattığımız bir kedi evi projesi var. Bu kedi evleri e, on beş tane e, Atakent'in birçok yerine yerleştirildi. Tabii ki çok olumlu tepkiler de aldık ama olumsuzluklarla da karşılaştık. Biz belediyemizden köpek evleri de istiyoruz, kuş yuvaları da istiyoruz. Biz Atakent'i cennete çevirmek istiyoruz. Eminim ki çevireceğiz. <laughs> Ee, bir semtin sokak hayvanları sizden kaçmıyorsa orada yaşayın. Çünkü komşularımız güzel insanlardır. Sevgilerimi sunuyorum. Ee, çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Sevgili dostum Küçükçekmece Belediye Başkan Yardımcısı Sibel Hanım'ı sahneye davet ediyorum.
Herkese merhaba. Ee, yani ben de Halime Hanım gibi böyle protokol konuşmalarını çok fazla sevmiyorum ki biz burada dostlar olarak bir araya geldik. Ben e, bu organizasyonu gerçekleştiren başta Binali Yıldız Beyefendi'ye ve bizleri e, kırmayıp buraya e, engin tecrübelerini ve hukuki anlamda hayvan hakları konusunda detaylı bilgiler verecek olan Avukat Hülya Yalçın Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyorum.
Biz e, Atakent'te e, kedi evleri projesini e, hayvanseverlerimizle ve muhtar hanımın da katkılarıyla beraber başlattık. Büyük mücadelelerle kabul ettirdik. E, şimdi on beşe ulaştık. Köpek evleri sözünü de veriyorum ama kuş evleri ondan önce olacak zaten. E, bir de ben herkesi, yani e, gerçi burada herkesin mutlaka bir pet, evde beslediği hayvanı vardır. Ee, özellikle barınaklarda kalan hayvanları sahiplendirme konusunda herkesin duyarlı olmasını istiyorum. Ee, beş ay önce ben de bir tane barınağımızdan e, kedi sahiplendim. Adı Mia. Ee, belki ona bir tane daha kardeş de alabilirim. <laughs> Evet. Yani bu dünya sadece insanlar için değil, bütün canlılar için e, yaratılmış, var olan bir yer. E, o yüzden bizim kadar e, ben hayvanların da, bitkilerin de, tüm canlıların yaşama hakkı olduğuna inanıyorum. Hele ki hayvanlar, ağzı var, dili yok. E, ve siz onları zaten hakkı olan doğal yaşamından e, koparıp almaya çalışıyorsunuz. Ona yaşam hakkı tanımıyorsunuz. Bu en büyük zalimliktir diye düşünüyorum. E, yani bu konuda gerçekten e, ben benim hassasiyetim var. E, böyle de bir şansım da oldu. Hani böyle bir görevde de e, yer aldım. E, bu konuda ben e, bir belediye başkan yardımcısı olarak elimden geleni sonuna kadar yapacağım. Yani burada herkes İnşallah e, hayvanla, bir hayvanın dostluğuyla tanışma e, şansına sahip olur diye düşünüyorum. Gerçekten benim evdeki küçük dostum, e, benim hani yoğun çalışma tempomun içinde eve gittiğimde nefes aldığım, e, benim dostum, yani gerçekten dostum. E, şimdiki çocuklara bakıyorsunuz, herkes teknoloji bağımlısı olmuş. Herkesin elinde işte telefonlar, tabletler, laptoplar ve e, çocuklar, yani çok, e, yani ben üzülüyorum onlar için. Keşke her çocuğun bir tane e, bakımını üstlendiği, sorumluluğunu aldığı bir e, evcil hayvanı olsa ve onun ömür boyu dostu olsa. Daha küçük yaştan siz çocuğunuza sorumluluk vermek istiyorsanız ona bir evcil hayvan bakımının e, sorumluluğunu verin diyorum. Yani ben burada anne babalara da çocuklarınıza birer evcil hayvan e, sahiplendirin diyorum. Tabii ki gidip pet shoplardan satın almayın. Ona şiddetle karşıyım. Çünkü onlar alınıp satılacak bir ticari e, Mal değil. O bir canlı. E, hak ettiği gibi herkes, her canlı hak ettiği gibi yaşama hakkına sahiptir diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, arkadaşlar, e, güzel bir oluşuma e, ev sahipliği yapıyoruz bugün. Ee, bunun duyurusunu Semra Hanım'ı davet ederek e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, Semra Hanım, lütfen sizi sahneye alırsak.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Merhaba sevgili hayvansever dostlar. Ben e, İzmir Çeşme'den geldim. Çeşme Doğa Hayvansevenler ve Koruyanlar Derneği Başkanıyım. E, Binali Bey'in e, müjdesini verdiği şey bir e, hayvan haklarının korunması konusunda, hayvan canının korunması konusunda beş tane e, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden gelmiş olan derneklerin bir araya gelerek kurduğu bir federasyondur. Adımız Hayat, Çeşme Derneği, Kocaeli Derneği, Adana Derneğimiz, Şarköy Derneğimiz ve Haydoy olarak bir araya gelip fikir birliği yaparak ve bugün de e, özellikle Hülya Hanım'ın bu toplantısına katılarak beş bin yüz doksan dokuz konusunda yine e, olan bilgilerimizi pekiştirmek, kafamızda olan soruları da gidermek ve böyle bir toplantıda bu kadar güzel bir hayvanseverlerin önünde bu oluşumu açıklamak adına diye e, burada bulunduk. Ben İzmir'den geldim sabah uçağıyla. Gülay arkadaşım Adana'dan geldi. Ben e, diğer dernek başkanları arkadaşlarım da buraya rica etsem bir hepimizi bir arada görseniz lütfen.
Lütfen.
Merhaba Serhan Hanım geldi değil mi? Lütfen e, bizler e, şeyimizi, yani ben kendimi tanıttım, Semra Çetinsoy, Çeşme'den.
Hoş geldiniz.
Serhan Baturay, Pendik Haydoy.
Şarköy Hayvan Dostları Derneği, Şarköy, Şahay Dost.
Adana Doyayız, Gülay Varhan.
Merhaba, Kocaeli'den, Kocaeli Doğa ve Hayvan Dostları Derneği'nden Gonca Çelik Ketena.
Çok heyecanlıyım bu sahne.
Kendilerini tebrik ediyoruz.
Ee, sizin belediyenizin göstermiş olduğu bu hayvana yakınlık, bu duyarlılığı bütün belediyelerimizin başına diyorum. Diğer burada bu çok şanslı gerçekten Atakent'te yaşayan hayvanseverler. Gerçi bizler de şanslıyız. Bizler de çok fazla sıkıntılarımız olsa da artık inşallah daha rahat, daha güvenli adımlar atacağız federasyonumuzla. Teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı olsun hepimize. Bu toplantıda sizlere de hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Ee, ayrıca federasyonumuzun isim anneliği için Hülya Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Ee, Hayat isminin isim annelerindendir. Teşekkürler tekrar.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Mikrofonu e, arkadaşım bırakabilirsiniz. Biz e, iki defa şanslıyız. Çünkü hem belediye başkanımız hem belediye başkan yardımcımız çok iyi bir hayvansever. Kendilerine tekrar teşekkür etmek istiyorum.